Merhaba arkadaşlar, Cemzeli İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizler için güzel bir modelimizin anlatımı olacak. Modelimiz sık iğneli bir model. Modelimizin arasına ara modelini istediğiniz modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu uyguladım. Siz de farklı modeller uygulayabilirsiniz. Çiçek mesafenizi de yine isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen modelimizin yaprak kısmıyla başlayalım. Modelimizin kök kısmı için köprü oluşturacağız. Arada bir tane zürafa bırakıp bir diğer zürafamıza batacağız. Köprümüzü oluşturduktan sonra tekrar köprümüzün içine batıp düğümümüzü atacağız. Köprümüzün içerisine bir tane minik kiprik yapacağız ve kipriğimizin tepesine batıp düğümümüzü atacağız. Yaptığımız kipriğin içerisine tekrar bir kiprik yapacağız. Bu kenar sıradaki kipriklerimizi oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir kiprik daha yaptık. Tekrar köprümüzün içine batıp tabana ineceğiz. Ve buradaki boşluğa batıp tekrar yukarı çıkacağız. Ve yine kenar kipriğimizi en son battığımız yere batarak oluşturacağız. Bu şekilde dört tane kiprik olana kadar yapacağız arkadaşlar. Kenarlarda dört tane kiprik olana kadar aynı işlemi uygulayacağız. Evet, son kipriğimizi de yaptık ve tabana inip yaprağımızı tamamladık. Çiçeğimizi yapmak için kenara iki tane minik kiprik yapacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaprağımızı tamamlamış olduk. Şimdi çiçeğimizin orta kısmını yapalım.
Çiçeğimizin orta kısmı için kenarlara yaptığımız minik kiprikleri kullanacağız. Birinci kipriğimizden ipimizi bağladık ve ikinci kipriğimize batarak köprümüzü oluşturduk arkadaşlar. Köprümüzü oluşturduktan sonra tekrar köprümüzün içerisine batıp en başa geliyoruz. Evet arkadaşlar, oluşturduğumuz köprümüzün içerisine dokuz tane kiprik yapacağız. dokuz adet kipriğimizi tamamladıktan sonra çiçeğimizin renkli kısmına geçeceğiz. İlk baştaki kipriğimizden düğümümüzü atıyoruz. Her kipriğimizin içerisine batarak zürafa oluşturuyoruz. Birinci sıra zürafamızı tamamladıktan sonra modelimizi çeviriyoruz. İkinci sıra zürafamızı yapacağız. İlk baştaki zürafaya batıyoruz. Kenarı sıfırlamıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane zürafa yapıyoruz. Sonra her zürafanın içerisine batarak bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız.
Son zürafamıza geldiğimiz vakit kiprikten itibaren batıyoruz ve buraya bir zürafa daha yapıyoruz. Sonra modelimizi çeviriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde yine kenarı sıfırlamadan zürafa yapıyoruz ve yine bu sırayı zürafa yaparak tamamlayacağız. En son zürafamıza geldiğimiz vakit yine kenarda yaptığımız zürafamızın içerisine batıyoruz ve modelimizi tekrar çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi sık iğne yapacağımız köprülerimizi oluşturacağız. Bunun için en sondaki zürafamıza bu şekilde batalım ve arada bir tane zürafa bırakıp bir diğer zürafamıza batıyoruz. Göz kararı köprümüzü oluşturuyoruz arkadaşlar. Arada bir tane zürafa bırakıp diğerine batıyoruz. Bu şekilde. Ve en son zürafamıza batıp son köprümüzü de oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizi tekrar çeviriyoruz. Modelimizin son sırası sık iğne kısmını yapacağız arkadaşlar. Oluşturduğumuz köprümüzün içine batıp bu kısmı sık iğne yaparak dolduracağız arkadaşlar. Köprünüzün genişliğine göre istediğiniz sayıda sık iğne yapabilirsiniz içerisinde arkadaşlar. Oluşturduğumuz köprülerimizin içerisini sık iğne doldurarak tamamlayacağız. Ve bu şekilde modelimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.